Kurak geçen ayların ardından sevindiren açıklama geldi. Meteoroloji yağmur müjdesi verdi. Tahminlere göre önümüzdeki 3 ay bol yağışlı geçecek.
Pazartesiden itibaren yurdun büyük bir bölümünde aralıklarla yağışlar bekliyoruz.
Bahar yağmurları Balkanlardan giriş yaptı. Türkiye yağışlı havanın etkisine girdi.
Özellikle önümüzdeki hafta boyunca çarşamba, perşembe, cuma dahil olmak üzere bir yağışlı hava gidiyor, öbür yağışlı hava geliyor. Dolayısıyla hafta boyunca yer yer sağanak yağışlar almaya devam edeceğiz.
Önümüzdeki 3 ay boyunca yağışların mevsim normallerinde seyretmesi bekleniyor. Bazı bölgeler normalin üzerinde yağış alacak.
Kış mevsimindeyiz. Kışın bitmesine az bir zaman kaldı. Ancak bu kışta ne yağmur ne de kar etkisini yeterince gösteremedi. Durum böyle olunca Türkiye kuraklık riskiyle karşı karşıya kaldı diyecekken uzmanlar sevindirici bir haber verdi.
Mart'ta yağışlar mevsim normallerine yakın seyredecek, şiddetli yağış beklenmiyor. Nisan yağmuru yüz güldürecek, bütün bölgeler yağış alacak.
Bu bazda özellikle vatandaşlarımızı sel su baskınına karşı dikkatli olmalarını istiyoruz.
Mayıs'ta yağmurun şiddetini yükseltmesi bekleniyor. Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Güneydoğu Anadolu kuvvetli yağış alacak. Deprem bölgesine gelince bir hafta boyunca yağmurlu olacak.
Pazartesiden itibaren deprem bölgesinde bir hafta boyunca yağış var. Özellikle Doğu Akdeniz'de pazartesi, Salı'da Doğu Akdeniz'de ve deprem bölgesinin diğer illerinde kuvvetli sağanak yağışlar göreceğiz.
Ankara'da güne yağmurla uyandı. Meteoroloji lodos uyarısı yaptı.
Beklenen yağışlar Ankara'da bugün başladı. Başkentte hava bugün 9 derece. Hafta boyunca da yağışlı bir hava hakim olacak. İstanbul'da ise hava 10 derece. Yağışlar İstanbul'da da hafta boyunca etkili olması bekleniyor.
Fırtına bekliyoruz. Marmara'daki ve Ege'deki denizcilerimizin dikkatli olmalarını istiyoruz. Lodos'la beraber de soba zehirlenmeleri başta olmak üzere ulaşımda aksamalar olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.